Merhaba, 13 Şubat 2023 Pazartesi günü için arkadaşlar birkaç karşılaşma seçtim. Sizlerle paylaşacağım. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Deprem dolayısıyla arkadaşlar çok canım sıkkın. Pek iddia yapamıyorum. Yani çok arayan var arkadaşlar. Mesela nedir o Leipzig maçını abi anlatırken işte deplasmanın ilk yarı hep yenik kapatıp ikinci yarı fizik olarak iyi olduğunu ve birden iki yakalayan 43 kişi. Bana gelen 43 arkadaşlar. 43 kişi yakalamış. Bayağı ya, şimdi arkadaşlar yardımınızı yazmayın lütfen. Yani ben hepinizin samimiyetine inanıyorum. Ben de gönderdim değerli dostlar. O gün ben de bir 640 TL yakaladım. Gönderdim değerli dostlar. Olsa fazla da şey yaparız. Yani şu kadar, yani nedir o? Gönderdiğiniz miktara kadar işte resmini atmanız falan yok arkadaşlar. Güven yoksa zaten bir şey olmaz değerli dostlar. Güven yoksa bir şey olmaz. Onun dışında arkadaşlar valla epey bir yine bu Hollanda 2'de arkadaşlar yine aynı arkadaş 4.5 üstü atmış, 5-1 bitti maç. Bu 4.5 atmış. Yine aynı Heracles söylüyoruz. Mesela ben Venlo maçının 2'den 1 dedim arkadaşlar. Onda da bir 56 kişi gönderdi ama hep yurt dışı arkadaşlar. Hiç yurt içinden yakalayan yok değerli dostlar. Yani yurt dışındaki insanlar bizi daha iyi dinliyor. Hatta kim? Kamil Ödek arkadaşlar şeyde. Kamil Ödek nerede yaşıyor? Belçika'da yaşıyor. Kamil abimiz. Kamil Ödek abimiz. Abi dedi ben Venlo ve şeyi nedir o? Bana kuponu da attı arkadaşlar. 2'den 1, 2'den 1. 2'den 1, 1'den 2 arkadaşlar. Attım dedi. Ben hayatımda dedi hiç böyle bir şey abi dedi yakalamamıştım. Bana para atacaktı falan. Neyse arkadaşlar bayağı bir muhabbet ettik Kamil abimizle de. Ona da güle güle harcasın. Vallahi arkadaşlar o gün ben bunları dedim ama ben hiçbirini oynamadım. Hiçbirini. Bak yukarıda Allah şahit. Ben nedir o? O gün arkadaşlar epey bir verdim. Dün aldım. Cuma'nın zararını da çıkarttım. Kar 640 kaldı. Onu da gönderdim arkadaşlar. Dün çok büyük paralar kaçırdık ama olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Dün Hamburg 3-0 yenik. 3-3 attım arkadaşlar. Yalnız sırf depremzedeler için kuponu bozdurdum. Yeminliydim. Yeminimi bozdum arkadaşlar. Hem zararım çıktı hem de depremzedelere bir şey attık. 3-3 bitti maç. Bir günde hangisini attım? Yine bir 3-0'lık maç vardı arkadaşlar. 3-1 bitti yalnız. Hangi maç bilmiyorum değerli dostlar. Şu ana kadar pek sürpriz. Yani olabilecek. Genk'in yenildi herhalde, bilmiyorum arkadaşlar. Bakamadım değerli dostlar. Gerçekten bakmıyorum ben yani. Çoğu kişi abi lütfen kupon falan da arkadaşlar. Yani orada insanlar şey olurken bir gün mesela ben şey attım arkadaşlar. İngiltere'deki arkadaşımıza geçen sene şey bilmişti 2-4.
Leeds United Manchester United maçı 2-4 biat dedim. Abi dedi yardım topluyoruz. Biraz önce WhatsApp'tan hiç bakamadım. Sana da dönemedim. Kusura bakma dedi. Ethem kardeşime buradan selamlar. Onlar da yardım topluyorlarmış. Yani o şekilde arkadaşlar ben 2-4 falan attım yani. Bugün bayağı bir 2-4 attım. Şeye de gönderdim. WhatsApp'ta da paylaştım. 2-4'ler, 3-3'ler ama maalesef yani şöyle hep 2 milyon arkadaşlar. En azından bir 30 bin 40 bin gelir de yollar mıyız onu ama olmadı. Onun dışında hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Valla birinci maçımız Hellas Salernitana değerli dostlar. Şöyle bir bakalım. Valla arkadaşlar ben Hellas'ın kazanacağını düşünüyorum ama bütün orana karşı gol vara çıkıyor değerli dostlar. Ben kaybetmeyeceğini Hellas'ın, onda da oran yok. Karşılıklı gol var gösteriyor arkadaşlar. Bilmiyorum artık ne olur. Yani bu maç sonu 0 gibi. Ben Hellas'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. Valla ben 1 oynayacağım arkadaşlar da. Yani Hellas ama bir 0-0, bir 1-1 korkum var. Onu söyleyeyim. Kafanıza yatarsa arkadaşlar. Karşılıklı gol var gösteriyor maç. İkinci maçımız değerli dostlar. Jong PSV Den Haag maçı arkadaşlar. 2.32, 2.08 oranlar. Değerli dostlar ben yıllarca İddaa oynadım. Eğer bu oranlar bir fırıldak yoksa bu maç ya 2'den 1 ya 1'den 2 arkadaşlar. Bu Jong PSV Den Haag. Üst diyoruz. Yani bana 1'den 2, 2'den 1 geldi arkadaşlar. İkisinden biri gibi geldi. Bu Venlo maçını şöyle çözdüm arkadaşlar. Yani adam arada yani tamam o ikinci ama yani adam hem evinde 3.63 oran. Yani ben bir fırıldak yani oralar şike arkadaşlar. Onları çözdük yani. Onlar, ben unuttum. Cemil'i aradım. Cemil hatta dedim ki Cemil Venlo maçı dedim 2'den 1. 2'den 1 kardeş yalnız dedim şey de dedim kafamı karıştırdı. Şu nedir o? Öbür 1'den 2 biter. Leipzig maçı. Değerli dostlar işte bilinçaltımız bizi uyarıyor arkadaşlar. Söylüyor da biz yani kısmet de değilmiş belki de. Hiç unuttum yani. Hatta Cemil ilk yarı 2 olunca oynadın değil mi abi dedi. Yok dedim unutmuşum. Oynamadım yani arkadaşlar. Yani bu maçın üst. Karşılıklı gol var. Ya 2'den 1 ya 1'den 2. Orasını bilemem arkadaşlar. İkisinden biri. Maastricht Heracles. Değerli dostlar. Valla bu Maastricht'e ne oldu? Bu kez de Heracles tepe takla ilk yarı 1 gösteriyor arkadaşlar. Bu benim sistemimde 4-10 4-30'u ben gördüm. İlk yarı 1'i basarım. Arkadaşlar ya ilk yarı 1 oynayın. Değerli dostlar. Ya da Maastricht kaybetmez. 1.84 oran. Geçen hafta Heracles'i biliyorsunuz. 2'den 1. Venlo aldı. Bu sene Venlo'nun en az 10 maçı 2'den 1 oldu arkadaşlar. 5-10 maçı. Yani onun da bütün maçların farkındayız da. Sampdoria Inter var arkadaşlar. Valla bunu işaretledim ama bakmadım. Diğer maçlara da bakalım arkadaşlar.
Karşılıklı gol var gösteriyor arkadaşlar bu maç. Karşılıklı gol var. Üst hepsini gösteriyor değerli dostlar. İlk yarı bir deneyin. Valla bir gün beni birkaç arkadaş habere Ajax maçı için aradı arkadaşlar. Hatta bir oynamış Ajax 2'den 1. Celtic mi? Yok. Glasgow 2'den 1. Değerli dostlar. Manchester City 2'den 1 arkadaşlar. Bir maç daha var ya, unuttum. Ama öbür maçta İspanya 2'den herhalde. Eibar maçı 1'den 0 herhalde arkadaşlar. İlk yarı 1. Maç sonu 0. Abi ne olursun at, ne olursun at. Vallahi hiç içimden geçmedi. Şey maçı nedir o? İkisi de ilk yarı 2 bitti arkadaşlar. Glasgow ve bilmiyorum Ajax. Ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Yani inşallah gelir çocuğun 2 milyon arkadaşlar. Kupon. Sampdoria Inter karşılıklı gol var. Üst. Her şeyin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir inelim. Valla bu Liverpool Everton'a dikkat edin. Everton hoca değişti, alabilir maçı arkadaşlar. Bu zaten derbi. Everton'ın ilçesi Liverpool arkadaşlar. Bu maça dikkat edin arkadaşlar. Geçen sene bu zamanlar bu maç bir sene, iki sene önce 4-2 bitmişti. Müthiş para kaldırmıştım. Liverpool 4-2 almıştı arkadaşlar. Oran da iyiydi. Hellas'ı falan verdik. Inter'i verdik. Valla Metkan değişik bir takım arkadaşlar ya. Bir bakalım. Yani buralardan 2'den 1, 1'den 2 çıkartır mıyız arkadaşlar? Onun peşine düşüyoruz. Yok ya, bu maç alt olur ya. Kan. Bence alt olur arkadaşlar ya. Bu maç 2.5 alt olur gibi. Onun dışında Yunanistan AEK'nın 1 olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Valla Asteras PAOK zor geçer arkadaşlar da. Alt olur, PAOK alır. Handikap 0 olursa arkadaşlar. Bir bakalım değerli dostlar. Karşılıklı gol var üstü gösteriyor arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum. Karşılıklı gol var üst gösteriyor ama bilmiyorum ne olur arkadaşlar da ben PAOK'un 1-0, 2-1 ikisinden biri alacağını düşünüyorum. Bu Asteras'ta yanılmıyorsam Panathinaikos'u yendi. Herhalde yendi. Olympiakos, Panetolikos. Bu maçta bir olur ya. Arkadaşlar ilk yarıda 1.5 falan olabilir. Olympiakos'un hücum gücü çok güçlü. Onun dışında Brezilya var arkadaşlar. Geçen hafta çok canım yanmıştı ya. Karşılıklı gol var, karşılıklı gol. Bir maç olmuyor. 4 maçta arkadaşlar büyük götürecektik. Yani böyle acayip acayip kuponlarda Nublensa, Hingis karşılıklı gol var, ertelenmiş arkadaşlar. Katolika, Cebrasal. O da karşılıklı gol var, üstü olabilir. Başka Victoria Köln, Geç onu ya. Bu hafta Almanya, ben şeyle uğraştım arkadaşlar. İtalya 2'de Frosinone 1.5'la, o arada Almanya 3'ü bir kaçırdım. İlk yarı hepsi 1.5 oldu. Hepsi. Yanılmıyorsam karşılıklı gol var da oldu arkadaşlar. Yani öyle üzüldüm ki Somo'a gol atamayan, El Zamalek çok gol atan yok ya. Tamamen şike arkadaşlar ya. Ne diyeceğim? Bu Sepsi'nin alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şu Romanya maçında Sepsi'nin, o da takip ettiğim bir takım. Bu Alianza Lima Sport, bu bir olur arkadaşlar. Bu Lima çok iyi takım arkadaşlar. Gece oynayan arkadaşlar bu maçı unutmayın. 3 maç abi işte bir şey yapamam. Çok iyi takım arkadaşlar da oran yok. Oran yok. Bakın arkadaşlar. 3-0 yenilmiş. Sport Boys o halde 1.18 oran. Müthiş bir takım. Geçen sene çok para kazandım. Bu maçta karşılıklı gol var üstü olur arkadaşlar. Korkmayın, Peru Ligi. Arjantin, şu Meksika var mı? Meksika dün biraz aldık arkadaşlar gece Meksika'dan. İki maçta 2.5 üstü bitti. 1-2.5 üstü. Bugün Toluca var ama hiç emin değilim arkadaşlar ya. Bu Suudi Arabistan'a da bakarız. Dadaşi biliyor oraları. Bugün arkadaşlar bugüne bakmayacağız. Artık bugüne bakmayacağız. Saatimize bakalım. Saatimiz 10 dakika olmuş. İyi. Zamanımızı güzel ayarlamışız. Bugün Şahin abimiz bayağı bir para kazandı. Yarın dedi depremzedelere bir 2000 atacağım dedi. Ona da şansı daim olsun. Kuponu da attı şeyde. Tek maç arkadaşlar. Nedir o? Manchester City ilk yarı 1.5 ve 2.5 dedi. İkisi de geldi. Şansı daim olsun. Oo, Şampiyonlar Ligi var arkadaşlar. Milan Tottenham. Valla. İkisi de hiç şey vermiyor arkadaşlar. Paris Saint Germain, Bayern Münih. Vay babam vay. Arkadaşlar Paris Saint Germain, Bayern Münih, Messi ve şey oynamamıştı. Valla ben bir olacağını düşünüyorum arkadaşlar ya. Bilmiyorum oynar mı oynamaz mı orasını bilmiyorum. Ben Bayern Münih'i hiç beğenmiyorum. Hiç beğenmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. 2.27, 2.19. Herhalde Messi ile Mbappe yine yok. Buna bir döneriz. Bakarız arkadaşlar. İngiltere Championship var. Burnley, Watford. Burnley aldı başını gidiyor. Bunu da herhalde alır ya. Buradan da birkaç maç çıkartırız. İngiltere 1 var. Arkadaşlar bu nedir o? Bristol Rovers arkadaşlar maç karşı 1-0 yenildi. Eğer karşı gol var olsa müthiş para alacaktım. Kırmızı kart gördü işte, o da bizim şansımız. 11 maç karşılıklı gol var seçtim arkadaşlar. 10 maç. O arada benim işim yani en son maç da bu arkadaşlar. En son maçta hiç şey de alamadım yani. Nedir o? Teklif bilmiyorum ne verdiler ne ettiler.
Sadece bu Bristol'dan yattım. 1-0 bitti arkadaşlar. Lincoln City ile yanılmıyorsam. Lincoln muydu acaba? Neyse ne. Gittik. Lincoln herhalde ya. Kırmızı kart görmese o maç karşı işte böyle ilginç maçlar var arkadaşlar. Bu kez karşılıklı gol varı koyalım arkadaşlar. Bristol Ipswich. Derby Lincoln. Valla bu Lincoln değişik bir takım arkadaşlar da. Ben derbinin inşallah buna bir 15 çekeceğini düşünüyorum. Çok canımı yaktı. Bir gol ne atıyor ne yiyor arkadaşlar. 1-0'ın üstüne yattı. Sheffield Wednesday, Morecambe. Bunlar artık iyice kafaya oynuyorlar. Alır diye düşünüyorum. Onun dışında şöyle bir bakalım. İngiltere 2. Leyton da bu hafta beraberliği zor kurtardı herhalde arkadaşlar. Stockport, Crawley bu maçın karşı gol var üstü olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Buralara detaylı bakarız değerli dostlar. Bu ne? Dünya hazırlık geç abi. Şu hazırlığı bir geç ya. İskoçya 2. Sterling, Hindistan, Kuveyt. Gece maçlarına bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar özellikle diyor. Abi şeyi ver. Notts County, Barnet. Karşılık gol var üst. Ev sahibi daha yakın. Wexman yine karşı şey üst arkadaşlar. Wexman alır. Wexman Notts County. Değerli dostlar. Boreham Solihull'da karşılık gol var üst bekliyorum. Değerli dostlar. Gece maçlarında bakalım. Varsa vereceğim arkadaşlar da. Bu Şili B Ligi arkadaşlar. Meksika yok. Yani Meksika, Şili oralara daldık arkadaşlar. Birkaç kişi de sanki diyor şey diyor nedir o? Alimi oldu diyor oranın diyor. Bir futbolcu diyor ismi söyleyemez diyor. Kardeş sen daha gözünü açmadan biz 78 Dünya Kupası'nı hatırlıyoruz ya. Bırak futbolcu şeylerini. Tamam kardeşim. Tamam mı? Bayağı bir maç oldu arkadaşlar. Yarın çıkartacağız bunların en olurunu. Değerli dostlar. İnşallah şu deprem illetinden de arkadaşlar en az zayiatla kurtuluruz. Bütün böyle yer altında çıkan çıkmayan arkadaşlar kalbimiz onlarla değerli dostlar. Vallahi arkadaşlar en güvendiğim maç. Şimdi bir de o çıktı. Vallahi arkadaşlar bu en güvendiğim yani AEK'nin alacağını değerli dostlar. Olympiakos'un alacağını arkadaşlar. Başka valla bu Jong PSV Den Haag'ın karşılık gol var. Üst bekliyorum. 2'den 1, 1'den 2. Acaba hangisi? Orasını çözemedim değerli dostlar. Şeyde oran yok. Alınzalime diyeceğim ama oran yok.
Yarın da bir olsun. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Allah memleketimize arkadaşlar yardım etsin. Hoşça dostça kalın. Mutlu bir hafta başı diliyorum sevdiklerinizle. Allah kimsenin arkadaşlar hayat düzenini bozmasın. Oradaki insanların hayat düzenleri de bozuldu arkadaşlar. Adam diyor 5 çocuğum var, karım, hepsini kaybettim. Kendim 70 yaşına. İnan arkadaşlar yani gözlerimiz de artık. Yani nedir o, izleyemiyoruz. Daha videoyu basmadan gözlerimizden yaz düşüyor. İzleyemiyorum da artık. Çok acı çekiyorum arkadaşlar. Çok. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça dostça kalın.